Şili hükümeti önceki gün 8,3 büyüklüğünde bir depremle sarsılan ülkenin orta kesimindeki Coquimbo bölgesinde olağanüstü hal ilan etti. Böylece afet bölgesine daha hızlı yardım ulaştırılması ve askeri birliklerinde arama kurtarma çalışmalarına katılmaları amaçlanıyor. Deprem sonucu en az 11 kişi hayatını kaybetmiş, 1 milyondan fazla kişi de evlerini terk etmek zorunda kalmıştı. Depremin ardından bazılarının büyüklüğü 6'nın üzerinde çok sayıda artçı sarsıntı meydana geldi. Ülkenin kıyısı olan kasabada depremin ardından meydana gelen tsunami'de dalgaların yüksekliği 5 metreye yaklaştı. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada'nın batı kıyılarında da küçük çapta tsunamilerin göründüğü, Amerika Birleşik Devletleri'nin Hawaii eyaletinde ise bir tsunami'de dalga yüksekliğinin 3 metreyi bulduğu bildirildi. Şili Devlet Başkanı ise depremden en çok zarar gören kasabayı ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Başkan Bachelet, deprem sonrası yaptıkları yerinde müdahalelerle can kaybını azalttıklarını söyledi. Şili'de depremin ardından 90 bine yakın eve hala elektrik verilmiyor. Ülkede halk deprem öncesi toplam bir hafta sürecek bağımsızlık günü kutlamalarına hazırlanıyordu. Devlet Başkanı Bachelet ise bazı törenlerin iptal edildiğini açıkladı.